Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolun gladyatörleri sporcu iki bin yirmi üç kartları ikinci devre kartlarının kutu açılımını yapacağız. Şimdi birinci kartlardan başlayalım. Oo, çok kart geldi. on iki kart çıkıyormuş. Saymaya başlayalım. Elif Elmas. Oo, Andre Onana. Bruno Fernandes. Manuel Neuer. Bruno Fernandes. Martin Zubimendi. İspanyalı çok iyi oyuncu. Pele. Sandro Tonali. Darwin Nunez. Valverde. Pedro Pedri Pereira. Ricardo Quaresma. İkinci kartlar çok heyecanlı arkadaşlar. Şöyle alalım kartlarımızı içinden. Başa çok güzel bir şey geldi. Karşınızda Arda Güler. Arkadaşlar sinek geliyor da iki saattir. Arda Güler on numara bir oyuncu bu, Fenerbahçeli. Oliver Kahn, Richarlison, David De Gea, Enner Valencia, Jose Maria Gimenez. Şöyle. iki artı hologram kart. Angel Correa. Uuu, Cengiz Ünder. Heung-min Son. Batu Sayı. Kingsley Coman. Son olarak da A. Nokta Bakasetas. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Adı Yamanikoo ve Dans Çağı'na da abone olmayı unutmayın. Şimdi e, kartlarımızı sayarak kutuların içine koyalım hadi. bir. Elif Elmas. iki. Bakasetas.
üç Coman. Bir dakika. İçine koyamıyorum da arkadaşlar. dört Son. beş Batu Sayı. beş yani altı Cengiz Ünder. yedi Angel Correa. sekiz Maria Jimenez. Enner Valencia. dokuz David De Gea. on Richarlison. on bir. Bir dakika. Oliver Kahn. on iki. Bu kutuyu doldurduk arkadaşlar. Şimdi ikinci kutu. bir. Arda Güler. iki. Ricardo Quaresma. üç. Ped- Pedri Pereira. Bir dakika. dört. Valverde. beş. Darwin Núñez. altı. Sandro Tonali. yedi. Pele. sekiz. Martin Zubimendi. dokuz yani sekiz. Bruno Fernandes. on. Manuel Neuer. on bir. Bruno Fernandes. on iki. Andre Onana. Arkadaşlar sizden tam on bin like ve on bin abone istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Adı Yamanikoo. Hem Yamanikoo hem karıştırabilirsiniz. Hem çünkü böyle dört kişilik bir fotoğraf var. Ona tıklayın ve abone olun. En çok Galatasaray, Manchester City, Liverpool'lu, Soccer'li ve P S G'li olanlar abone olsun. Bay bay.